LEGO Ninjago Sezon 2 Bölüm 10 İlk Spinjitzu ustası. Ay, çok yoruldum. Ay. Merhaba ilk Spinjitzu ustası. Siz anlayamıyorum yani. Siz nasıl hayattasınız? Bu bir sır. Sırlar gizli tutulur değil mi? Haklısınız. Vay canına. Siz gerçekten ilk Spinjitzu ustasınız değil mi? Evet. Biz bu öğretideki dili öğrenecektik de bu ejderha şeyinin. Evet. Şöyle ki onu ben uzun zamandır hatırlamıyorum. Onu çok yıllar yıllar önce yazdım diğerleri gibi. Ama belki size yardım edebilirim. Ama şeyi bulmam biraz zor olabilir. Babana yardım edecek, babana gidip soracaktın aslında yani Lord'a. Evet ama nerede bilmiyorum. O geri döndü. Ama nerede olduğunu ben de bilmiyorum. Gang of Secrets'e katılacak galiba. Ne? Hedef bulundu. Dikkat edin ninjalar. Alayım ben o aracıyı. Hayır. <laughs> Kaçıyor. Ben yakaladım. Siz artık. Aha ben gidiyorum. Şimdi yakalandın. Seni Kryptarium hapishanesine göndereceğiz. Hayır. Olamaz. Ben onu bulurken siz de geri dönün. Ben bulunca size yanınıza geleceğim. Öğretiyi almayın ama ondan bakacağım sonuçta. Tamam, tamamdır.
Seni de almayı unutmadık. Gir bakayım. Yürü. Ha, şu eşyalarını da sizde kalsın. Tamamdır. Onu hapishaneye ben götürürüm. Siz diğerlerinin yanına gidin. Hadi Jay. Tamamdır. O öyle o.